Malumunuz belediyemiz birçok alanda sosyal belediyeciliğin ve gönül belediyeciliğin gereği dar gelirli hemşerilerimizin yanında olmaya, onlara destek oluyoruz. Birçok alanda, farklı alanlarda desteklerimiz var. Eğitim yardımından tutun, kırtasiye desteğine kadar ve ilk, ilk defa iki bin yirmi bir yılında başlattığımız nakit yakacak giderinin bugün açıklamasını yapacağız. Malumunuz pandemi süreciyle başlayan süreçte ilk defa iki bin yirmi bir yılında altı bin ailemize beş yüz T L'den beş yüz T L olmak üzere yardımda bulunmuştuk. Yine iki bin yirmi iki yılında yedi bin aileye nakit yakacak desteğe bulunmuştuk. iki bin yirmi üç yılında ise beş bin ailemize, yaklaşık beş bin ailemize nakit yakacak desteğinde bulunmuştuk. İnşallah iki bin yirmi dört yılında da bugün itibariyle müracaatları başlatıyoruz. Yine aylık bin T L Ocak, Şubat ve Mart aylarında olmak üzere aile başı üç bin T L olmak üzere yine yakıt, e, nakit yakacak desteği bulunmaya devam edeceğiz. Bizler her alanda hemşerilerimizin hizmetindeyiz. Devletimizin bizlere, milletimizin bizlere emanet ettiği bütçeyi her alanda rentable şekilde kullanarak hemşerilerimizin dertlerini, sorunlarını çözmek, onlara hizmet etmek üzere e, öncelikleri doğru belirleyerek bir, e, belirleyen bir yönetim anlayışıyla hizmetlerimiz devam ediyor. E, bu yıl farklı bir alanda yine e, Sivas merkezde ikamet eden ve üniversiteyi ilk defa kazanan öğrencilerimize de nakit e, destekte bulunduk. İlk taksitlerini e, Ekim ayı gibi ödedik. İnşallah ikinci ödemeyi de Şubat ayı gibi gerçekleştireceğiz. dört bin T L, iki bin lira ödedik. iki bin lira da inşallah öğrenci, her bir öğrencimize Şubat ayında ödeyerek dört bin T L öğrenci, her bir öğrencimize destekte bulunmuş olacağız. Müracaatlarımız bugün itibariyle başlıyor ve on beş on iki iki bin yirmi üç Cuma günü saat on yedide sona erecek. Müracaatlar direkt internet üzerinden E-Devlet bağlantılı olarak yapılacak. Hemşerilerimizin buraya gelmelerine gerek yok. Kriterlerimizin detayları internet sitemize yazıyor ancak sadece şunu söylemek istiyorum. Asgari ücretten on bir bin dört yüz iki T L'den az geliri olan vatandaşlarımız müracaat edebilecek. Bunun yanında yine e, ev sayısı, evi kirada olanlar da müracaat edebiliyor, evi de olanlar da müracaat edebiliyor ama farklı değerlendirme kriterlerimiz var. İnşallah müracaatlar bittikten sonra da değerlendirmeleri yapıp Ocak ayından itibaren aylık biner T L olmak üzere Ocak, Şubat ve Mart aylarında ödememizi gerçekleştireceğiz. Bundan sonra da inşallah bütçelerimiz, bütçemizi el verdiği imkanda değil, gerekli bütçelere ayırarak bu hem zorda kalan, darda kalan, ihtiyaç sahibiyim diyen her bir ferdimizin, her bir vatandaşımızın yanında olmaya, onlara destek olmaya devam edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.